Bu bölümümüzde karakterimizin topladığı paraları ekranımızda puan olarak nasıl yazdırabiliriz onu göreceğiz. Öncelikle nesne olarak paramızı ekleyelim. Buradan hareketli nesne bölümünü seçiyoruz. Daha sonra animasyon ekle diyoruz. Daha sonra önceden indirmiş olduğumuz oyunun klasörüne gidiyoruz. Oradan parayı seçiyoruz. Uygula diyoruz. Ayrıca nesnemizin adını değiştirsek daha iyi olurdu. Çünkü kodlama bölümünde bu ismi kullanacağız. Yeniden adlandır diyoruz. Buradaki yazıyı siliyoruz. Bu şekilde isim verdim. Şimdi paramızı istediğimiz yere taşıyalım. Göstermek için şu an bir tane taşıyacağım. Daha sonra paraların sayısını arttıracağım. Buraya bir nesne daha ekleyeceğim. Paramıza çarptıktan sonra paramızın orada baloncuklar çıkmasını istiyorum. Hoş bir görüntü olacaktır. O yüzden bir nesne ekle diyoruz. Burada parçacıklar yayıcı bölüm var. Orayı seçiyoruz. Nesnemizin adını değiştireceğiz. Bu şekilde isim verdim. Paramıza çarptığımız zaman bu nesnemiz ekranda görünecek. Parçacık olarak daireler çıkmasını istiyorum. Boyut olarak da beşi ayarlayacağım. Biraz daha büyük olsun. Buradan rengi istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Buradan sarıya daha yakın bir renk seçeceğim. Daha sonra burayı kopyalıyorum. Seçtikten sonra kontrol C yapıyorum. Alt tarafa geliyorum. kontrol V yapacağım. Böylelikle aynı rengi seçmiş oldum. Daha sonra saydamlık olarak da yüz elliyi seçiyorum. Daha sonra katman oluşturma diyelim. Burada parçacık sayımız üç yüz olarak almış. Ben biraz daha az parçacık gözükmesini istiyorum. yirmi yapacağım. Buradan partikül sayısını belirlemem lazım. Eksi bir yazıyor. Sonsuz tane partikül çıkar. Yani daire çıkar. O yüzden bunu kendinize göre ayarlayabilirsiniz. Ben yine yirmi tane parçacık olmasını istiyorum. Püskürtme olarak da üç yüz altmış derece etrafa yayılmasını istiyorum. Diğer seçenekleri de kendiniz tek tek deneyerek bakabilirsiniz. Buradan uygula diyorum. Daha sonra da ekranımızda puan yazdırmamız gerekiyor. O yüzden de buradan yine bir nesne ekleyeceğim. Buradan metini seçeceğim. Puanımızı metin içinde yazdıracağız. Nesne adımızı değiştiriyoruz. Bu şekilde isim verdim. Boyutunu ayarlıyorum. Rengimizi beyaz yapıyoruz. Kalın olsun. Yazı tipi olarak da bilgisayarınızdan seçim yapabilirsiniz. Daha önce indirdiğimiz oyun içinde de zaten yazı tipi karakteri var. O yüzden onu seçeceğim. Buradan seçimimi yaptım. Tamam diyorum. Klasörüme eklendi. Daha sonra ekranda görünecek metni yazacağım. Burada bir boşluk bıraktıktan sonra sıfır değerini yazıyorum. Yazarken bu boşluğa da dikkat edin. Daha sonra uygula diyorum. Burada bulunan nesnemizi karakterimizin üzerine doğru yerleştiriyoruz. Diğer nesnemizi ekranımıza yerleştirmeyeceğiz. Karakterimiz paraya değdiği zaman o nesnemiz burada otomatik olarak kendisi çıkacak. Bunu kodlar yardımıyla sağlayacağız. Burada son olarak da skor yazımızın da karakterle beraber gitmesi lazım. Şu an ana katmanda olduğu için sıkıntı çıkabilir. O yüzden yeni bir katman oluşturacağım. İsmine skor diyorum. Daha sonra ana katmanın altına alıyorum.
Tekrar yazımızı seçelim ve buradan skor yapalım. Ekranımızda yapacağımız çalışmalar bitti. Şimdi kodlama kısmına geçiyoruz. Buradan arka planı kapatalım. Ekle diyelim. Yeni bir grup oluşturalım. İsmine skor diyorum. Daha sonra yeni etkinlik ekle diyorum. Buradan biraz sağa alalım. Daha sonra koşul ekle diyoruz. Oyunlarımızda puan kazanmak için karakterimizin paraya değmesi gerekiyor. Bu oyunda çarpışma olarak geçiyor. Yani karakterimiz giderken paraya çarpacak. O yüzden karakterimizi seçiyoruz. Yani oyuncumuzu seçiyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burada çarpışma bölümü var. Daha sonra da buradan parayı seçiyoruz. Yani oyuncumuz paraya çarptığı zaman şeklinde bir kod oluştu. Tamam diyoruz. Bu çarpışma olduğu zaman bir eylem gerçekleşmesi gerekiyor. Eylem ekle diyoruz. Oyuncumuz paraya çarptığı zaman ilk olarak ekranda daireler çıkmasını istemiştik. O yüzden de şu şekilde bir nesne oluşturmuştuk. Bu nesnenin çıkması için de diğer eylemlerden nesneler bölümüne geliyoruz. Nesne oluştur diyoruz. Daha sonra da oluşturacağımız nesneyi seçiyoruz. Oluşturacağımız nesnenin X ve Y pozisyonu paranın X ve Y konumu olması gerekiyor. O yüzden buraya kod yazacağız. Paramızın ismi coin'di. Daha sonra da şu şekilde center X konumunu alıyoruz. Paranın X konumunu almış olduk. Aynı şekilde aşağıya bu kodun Y kodunu yazıyoruz. Böylelikle paranın olduğu yerde daireler çıkmasını sağlayacağız. Tamam diyoruz. Şimdi ön izleme yapalım. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde daireler karşımıza geldi. Bu daireler biraz kötü gözüktüyse tekrar şu şekilde nesnemizin içine giriyoruz. Buradan özellikleri değiştiriyoruz. Buradan X eksenine biraz yer çekimi alalım. Daha sonra da buradan parçacıkların ömrünü kısa tutalım. bir buçuk saniye yapalım. Tekrar uygula diyelim. Ön izlemeye bakalım. Biraz daha kısa olmuş oldu. Tekrar çarpıdan kapatıyorum ve kodlama bölümüne geliyorum. Çarpışma anında paranın ekrandan kaybolması gerekiyor. O yüzden tekrar eylem ekle diyoruz. Daha sonra paraya geliyoruz. Daha sonra nesneler bölümünden parayı silmemiz gerekiyor. Bu kodu seçiyoruz ve tamam diyoruz. Ön izlemeye bakalım. Görmüş olduğunuz gibi paramız silindi. Daireler de daha güzel gözüktü. Biraz önce para olduğu için daireler kötü gözüküyordu ama şimdi daha hoş bir görüntü oldu. Buradan kapatıyoruz. Parayı yedikten sonra aynı zamanda ses de çıkmasını istiyoruz. O yüzden tekrar eylem ekle diyelim ve ses ekleyelim. Diğer eylemlerden ses bölümüne geliyoruz. Sesi oynat diyoruz. Daha sonra bir dosya seçin diyoruz. Tekrar oyunumuzu indirdiğimiz klasörümüzün içine geliyoruz. Para sesimizi seçiyoruz. Diğer özellikleri kullanmamıza gerek yok. Zaten küçük bir ses. Tamam diyoruz. Şimdi ön izlemeye bakalım.
Evet, şimdi para alma sesini de duydunuz. Çarpıdan kapatalım. Son olarak da paraya değdiğimiz zaman puan kazanmamız gerekiyor. Bunun kodlarını yazacağız. Bunun için tekrar eylem ekle diyoruz. Diğer eylemlere geliyoruz. Buradan değişkenlere geliyoruz. Buradan sahne değişkenlerini seçiyoruz. Bir tane sahnemiz olduğu için bu değişkeni kullanmamız yeterli olacaktır. Daha sonra da bir sahne değişkeninin değeri bölümünü seçiyoruz. Değişkenimizin adına skor diyoruz. Daha sonra da skorumuz artacağı için toplama sembolünü kullanıyoruz. Değer olarak da yüzü giriyoruz. Her para aldığımız zaman değişkenimiz yüz olarak artacaktır. Tamam diyoruz. Yalnız skor değişkenimizi yüz arttırmayı yapmamıza rağmen ekranımızda bulunan yazıda burada değişken gözükmeyecektir. Onu da kodlar sayesinde ekranda göstereceğiz. Tekrar eylem ekle diyoruz. Buradan skor yazısı nesnesini seçiyoruz. Çünkü ekranda skoru bunun içinde yazdıracaktık. Daha sonra da listeyi değiştir diyoruz. Yani içindeki yazılar değişecektir. Buradan referansımızı eşittir diyoruz. Değer olarak da şimdi yazacağım kodları buraya yazmanız gerekiyor. Öncelikle tırnağımızı açıyoruz. Daha sonra skor iki nokta üst üste boşluk yapıyoruz ve tırnağımızı kapatıyoruz. Biliyorsunuz ekranımızda bu şekilde bir yazı gözüküyordu. Bir boşluk bıraktıktan sonra da sıfır sayısı vardı. Şimdi buradaki sıfır sayısı yerine oluşturduğumuz değişkenin yazısını yazdıracağız. Yani ilave edeceğiz, ekleyeceğiz. İlave etmek için artıyı kullanıyoruz. Daha sonra da şu şekilde bir kod yazacağız. Zaten karşımıza geldi. Oluşturduğumuz sahne değişkenimizde skordu. Yani değişkenimizin içindeki sayıyı skor iki nokta üst üste boşluğun yanına çıkartmış olacağız. Oyunlarınızda puan bölümü yaptığınız zaman bu şekilde yapmanız zaten yeterli olacaktır. Tamam diyorum. Artık ekranımızda skoru da rahat bir şekilde yazdıracağız. Şimdi isimsiz sahne bölümüne geldik. Yapacağımız başka bir şey yok. Ön izleme diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi skorumuz yüz olarak hemen ekranımıza geldi. Biraz daha ileri gidelim. Yazımızın da bizi takip ettiğini göreceksiniz. Çarpıdan kapatalım. Başka paralar da alalım. Görmüş olduğunuz gibi iki yüz oldu. İstediğiniz kadar ekrana para yerleştirebilirsiniz. Böylece ekranlarımızda puan yazdırmayı da görmüş olduk. Benim anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.